Selam, ben Aydemir Eray Han. Bugün sizinle beraber nokta net Core tarafındaki Web A P I projemizde uygulama içerisinde kullandığımız servislerin doğru çalışıp çalışmadığını kullanıcılara bilgilendirecek olan yapıyı kuracağız. Çok büyük web sitelerinde görmüşsünüzdür. Bir web sitesinde sıkıntı olduğu zaman bunların bir adet monitörü olur ve monitörün içerisinde der ki benim şu an şu servisime erişim sıkıntısı var veya şu servisimde şöyle bir sorun var diye hataları kullanıcılara gösterir. Biz de kendi Web A P I projemizde bu yapıyı nasıl kurabileceğimizi öğreneceğiz. nokta net Core tarafında yeni bir adet Web A P I projesi oluşturdum ve kodlarımı yazmaya başlayabilirim. Şimdi diyorum ki builder nokta services nokta add health checks, yani ben uygulamamın içerisinde sağlık durumlarını kontrol edeceğim. Kullanıcılara uygulama içerisindeki özelliklerin doğru çalışıp çalışmadığını bilgilendireceğim diyoruz. Bunu ekledikten sonra kullanıcılara bunların doğru çalışıp çalışmadığını bilgilendirecek olan adresin hangi adres olduğunu alt tarafta söylememiz gerekiyor. Diyoruz ki app nokta use health checks, yani health check'leri kullan. Hangi adresten kullan? Slash health adresinden kullan. Tamam. Şimdi bunları yaptık. Bu varsayılan konfigürasyonumuz. Ardından şöyle yapalım. Diyelim ki bizim bir adet kontrol edeceğimiz şey olsun. Bunun ne olduğu çok önemli değil. Şu an geriye doğru veya yani sağlıklı veya sağlıklı değil diye bir tane cevap döneceğiz. Uygulamanızda örneğin bir tane dosyanın var olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Eğer dosya yoksa bu servisin düzgün çalışmadığını kullanıcıya raporlayacaksınız. Sol taraftaki Health Checks klasörüne sağ tıkladım ve yeni bir adet class ekledim. Buna dedim ki File Health Check. Şimdi bunun health check olabilmesi için I health check interface'inden implement edilmesi gerekiyor. Geldim ve implementasyonumu yaptım. Bu servis şöyle çalışıyor. Geriye health check result'lardan healthy, yani sağlıklı veya sağlıksız geri döndürmesi gerekiyor. Biz şimdilik şöyle diyelim. Return health check result'lardan healthy'yi geri döndür. Yani benim bu servisim sağlıklı çalışıyor diye geriye döndür diyoruz. Şu yukarıya async hemen ekledim. Şimdi benim bu file health check servisimi program C S'in altında bildirmem gerekiyor. Hemen add health checks'in altına gelerek add check diyorum. Neyi kontrol et? Benim biraz önce oluşturmuş olduğum file health check'i kontrol et. Buna hangi isimle kullanıcıya bildireceksin? File health check ismiyle kullanıcıya bildireceğim diyorum. Şimdi geldim, projemi çalıştırdım.
Projemi çalıştırdıktan sonra slash health adresine gidiyorum ve bana healthy olarak geri dönüş veriyor. Şu an tek bir servisim var ve tek bir yazı geldi. Bu servisim düzgün çalışıyor diyor. Durdurdum. Bu servisin içerisine gittim ve healthy yerine unhealthy döndürdüm. Bakalım bu kez bizim geri dönüş tipimiz, sonucumuz nasıl oluyor? Geldim, sayfayı yeniledim ve unhealthy yazısını burada gördüm. Şimdi şunu yapacağız. Biz kendimiz custom bir health check oluşturup bunun sonucunu kullanıcıya geri döndürmeyi gördük. Fakat bizim için hazırlanmış bazı hazır paketler var. Bu hazır paketlerin içerisinde S Q L Server sonucunu RabbitMQ'ya bağlanıp bağlanamadığını, işte Redis'e bağlanıp bağlanamadığını kontrol edip kullanıcıya bunların hakkında bilgi veren hazır şeyler de var. Bunları nasıl ekleyeceğiz? Hemen ona bakalım. Projeme sağ tıkladım. Ardından şunu durduruyorum. Durdurmadan çünkü NuGet paketlerini göremiyorum. Sağ tıkladım. Manage NuGet Packages dedim. Ardından Browse'un altına geldim. Browse'un altına geldikten sonra Health olarak yazıyorum ve karşıma birkaç tane paket çıkacak. Biz S Q L Server'ın doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edelim diyoruz ve şuradaki pakete tıklayıp install dedim. Yüklenmesini bekliyorum şu an. Apply dedim. Şimdi paketimi yükledim. Biz biraz önce custom paketin nasıl kurulduğunu görmüştük. Aslına bakarsanız internetten indirdiğimiz paketlerde aynı şekilde kuruluyor. Biraz önce indirdiğimiz pakete bu şekilde kuruyoruz. Add S Q L Server dedik. Ardından iç tarafında bizde bir adet bağlantı cümlesi istiyor. Ben bağlantı cümlemi App Settings'in altındaki Connection Strings'in altına girdim. Şimdi bu Connection String'i add S Q L Server fonksiyonu içerisine vermem lazım. Builder nokta configuration nokta get connection string. Hangi connection string'i al? Default olan connection string'imi al dedim. Şimdi ben bu projeyi çalıştırdığım zaman biraz önce görmüştük ya, A P I endpoint'inde hangi servis olduğu yazmıyordu. Sadece başarılı, yani hepsi düzgün çalışıyor veya düzgün çalışmıyor diye sonuç dönüyor. Ben bu servislerin ayrı ayrı doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edebilmek için bir adet paket daha kuracağım. Tekrardan Manage NuGet Packages'e geldim ve şurada görmüş olduğunuz dot net Core HealthChecks U I Client paketini projeme dahil ediyorum.
Bu paketin kurulumunun doğru olup olmadığını, yani hangi servislerin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edebilmesi için şu otuz birinci satırda eklediğimiz Use Health Checks Middleware'in içerisine bu paketi vermemiz gerekiyor. Nasıl veriyoruz? Add Health Check Options'la beraber verebiliyoruz ve diyoruz ki senin Response Writer'ın biraz, bizim biraz önce indirip kurmuş olduğumuz U I Response Writer paketindeki Write Health Check U I Response olacak. Tamam. Bunu yaptıktan sonra projemizi başlatabiliriz. Benim Docker tarafında kurulu olan bir S Q L Server'ım var. Bu S Q L Server'ımı başlattım. Bunun başlaması birkaç saniye sürüyor. O yüzden bir tık bekledim ve projemi başlattım. Şimdi projemi başlattıktan sonra biraz önceki yere geldim. Sayfamı yeniledim ve şu an şunu görüyorsun. Diyor ki servislerin total durumu unhealthy. Çünkü bizim custom file check yaptığımız servis unhealthy dönüyor. Burada da onu görebilirsiniz. Diyor ki file health check düzgün çalışmadı diyor. S Q L Server ise düzgün çalıştı, statüsü healthy olarak bize geri döndü. Biz şimdi custom file health check'ten tekrardan healthy'yi geri döndürebiliriz. Şunu böyle yaptım. Geldim, sayfayı tekrar yeniledim. Healthy olarak görünüyor. Peki benim S Q L Server'ım durursa ne olacak? Geldim. Docker tarafından S Q L Server'ımı durdurdum. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman uzun bir bekleme süresine girecek. Bu arada projem hala çalışıyor mu diye kontrol ettim. Yeniledim ve kontrol sürecine girdi. Çünkü S Q L Server'a bağlanmak için bir timeout değeri var. Bu timeout değeri ne kadar uzunsa o değer dolana kadar kullanıcıyı böyle bekletecek. Peki ben bu timeout değerini düzeltemiyor muyum? Yani on beş saniye civarı bekledim ve bana şu anda unhealthy olarak döndü. Çünkü neden? Ben diyor işte S Q L Server'a bağlanamıyorum diyor. Connection string ile bağlanamadım. Yukarıdaki file servisi healthy dönerken ben unhealthy döndüm. Tamam. Fakat ben bu süreyi bir tık daha kısaltayım istiyorum. Program C S'in altına girdim ve şuradan parametrelere baktığım zaman şunu görüyorum. Bir adet timeout değeri alıyor ve time span tipinde. Geldim, virgülümü koydum ve dedim ki senin timeout'un, burada named parametre geçiyorum. Time span nokta from seconds, sen sadece üç saniye bekle. Eğer üç saniye içerisinde bağlantıyı gerçekleştiremezsen kullanıcıyı daha fazla bekletme ve unhealthy'yi dön diyebiliyorum. Geldim, sayfayı yeniledim. üç saniyenin dolmasını bekliyoruz. üç saniye doldu ve task cancelled oldu diyor. Unhealthy olarak döndü. nokta net Core tarafında uygulamamıza bu health check'leri eklemek bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.